Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Yani gerçekten var ya, bu videoya nasıl girebileceğimi bilmiyorum ama artık bela okuyarak <laughs> girmek istiyorum. Kardeşim hayatımızdan çık git ya. Git anasını satayım ya. Arkadaşlar 3.2 güncellemesindeki bu Mecha Füzyonu modu yüzünden gerçekten oyundan insanlar soğudu ya. Biliyorum, nefret ettiğinizi biliyorum şu anda. Gitmesine az süre kala dostlar artık yeni modla ilgili tüm bilgiler gelmeye başladı. Nihayet yani <laughs> nihayet çıkıyor hayatımızdan.
Şükürler olsun abi ya.
Evet, harbiden nihayet çıkıyor dostlar. Şimdi arkanıza yaslanın dostlar ve inanılmaz olaylara gireceğiz. Öncelikle şunu bir hatırlayalım mı siz de bakın. Daha bu mod gelmeden önce ne alakaydı bilmiyoruz ama beta'da şöyle bir şeyle karşılaşmıştık dostlar. Oo, bir dakika
Aquaman.
Aa, aa,
Ama
Ananı avradını. Lan ne oluyor oğlum?
abi o niye kırdı çatı?
Beyler bu Aquaman şeyi değil mi oğlum?
Abi
Bak bu bende var
Evet.
evet.
arkadaşlar, bir dakika durun.
Sese bak.
Arkadaşlar bakın. Bu asa bende var direkt. Bu Aquaman'in arkadaşlar. Aquaman'in bu anasını satayım. Orada anlam veremediğimiz bir şekilde Poseidon'un böyle bir şeyi vardı. Ne denir lan onun levni?
Mızrağı, mızrağı abi.
Hem mızrağı, o üçlü mızrağı vardı arkadaşlar. Biz dedik ki bu ne? Sonra dostlar yine anlam veremediğimiz bir şekilde ne oldu? Denizden böyle ahtapot çıkıyordu arkadaşlar. Hatta sonrasında biz haritanın altına girip o ahtapotun böyle kocaman halini falan görmüştük. Bunların hepsi birer işaretmiş dostlar ve yaklaşık yarım saat önce bakın PUBG Mobile'ın resmi Instagram sayfası dostlar şöyle bir görsel paylaştı. Bakın daha yeni paylaştı, öyle söyleyeyim size. Biz videoyu gerçi bak 56 dakika olmuş, özür dilerim. Biz video hazırlığı falan derken bir saat geçmiş dostlar. Yani taze taze çekiyoruz. Bakın burada çok önemli bir görsel var dostlar. Şimdi bu görseli beraber inceledikten sonra oyuna gireceğiz ve ben size yeni modu adım adım açıklayacağım dostlar. Şimdi arkadaşlar görselimiz bu. Bundan önce dostlar bu modla ilgili nerede bir görsel gördüyseniz kesinlikle onlar gerçek değil. Bu arada onu söyleyeyim. Resmi tek paylaşım şu anda bu. Geri kalanlar hani böyle izleyici fan yapımı falan oluyor ya, öyleydi yani, şey Royal Pass'ta da mesela öyle yapıyorlardı eskiden, işte gelecek X suite'leri falan, onlar öyle görsellerdi. Ama bu ilk defa dostlar direkt birinci elden paylaşılmış bir görsel ve görseldeki gizemleri beraber inceleyelim dostlar. Burada en solda zaten diyor ki Nevni temalı oynanış diyor. Belli ki modumuzda büyük büyük bir ahtapot olacak.
Direktman mod.
Aa bu arada bu fotoğraf yarım paylaşmış PUBG Mobile'in bu sayfası.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Şimdi ister istemez bizim PUBG Mobile Türkiye hesabının bir eksiğini burada ifşa ediyorum dostlar. Bakın şu anda global hesabındayım PUBG Mobile'ın. Görselin orijinali bu şekilde. Türkçeleştirip paylaşıyorlar tabii ki. Her ülke kendi dilinde paylaşıyor. Abi bizimkiler gitmişler fotoğrafı şuradan kesmişler lan Evni, gördün mü?
<chuckles> Evet abi çok komik ya.
La biz de tam üzerinde yorum yapacağız. Bir baktım adamın elinin yarısı yok. Abi yani lütfen yani olduğu gibi paylaşsın. Tam Türkçeleştirin yine de niye kesiyorsunuz yanları abi? Buradan da Türk yetkililerimize şey olsun, kızmayın bana ama bu bir gerçek yani. Orijinali bu arkadaşlar. Şimdi orijinali üzerinde yorumlaşalım. Bakın arkadaşlar bu kesilmiş haliydi. Bu bizimkilerden aldığımız, bu da global hesaptan aldığımız.
<chuckles>
Şu farka bak ne kadar kesmişler.
Her neyse sevgili dostlar.
Evet.
Kameramı biraz ufaltıyorum. Şimdi burada arkadaşlar tema play diyoruz. Bu modun direkt olarak ahtapot ve deniz altı ile ilgili olacağını gösteriyor. Ve daha önce denizin altında devre öyle bir şey oldu mu?
Olmadı abi.
Denizle ilgili bir şeyler oldu galiba. Ama
Yani teması ama alakası yoktu modla denizin.
deniz altı ile ilgili dostlar olmadı daha önce. O yüzden biraz heyecan verici açıkçası. Bakın burada bir PUBG Mobile karakteri görüyoruz ve bu karakterin bir sanki dalgıç kıyafeti var gibi değil mi üzerinde ya?
Evet, dalgıç kıyafeti var abi üstünde filan.
Abi biz arkadaşlar galiba mod yerine atlarken direkt denize dalacağız galiba Levin, yani uçaktan.
Ha, evet, ilk önce denizle başlayacağız.
Direkt böyle denize dalıp hani normalde bize pala veriyor ya, pala vereceğini bence bu nefes alabilmemizi sağlayacak kıyafet falan verecek bence. Bilmiyorum, şu anda gerçekten emin değilim arkadaşlar söylediklerimde. Sadece varsayım yapıyorum. Bu videonun altına yazacağınız yorumlar çok önemli dostlar. Çünkü birlikte beyin fırtınasıyla daha doğru kararlara ulaşabiliriz. Ben de aşırı merak ediyorum zaten düşüncelerinizi. O yüzden yorumları kesinlikle okuyacağım. Yorumlara inmişken de dostlar birer like atmayı unutmayın. Artık şu moddan kurtulalım abi. Sesimizi duysunlar yani. Biliyorum hiç sevmediniz de biz de sevmiyoruz çünkü modu. Hani ben ilk defa bu kadar diyorum ki git ya, çık hayatımızdan ya.
İlk defa WoW'a başladık abi bu mod yüzünden yani.
Evet, WoW'a başladık. WoW oynuyoruz arkadaşlar yani. Bu arada dostlar 1-2 gün içerisinde beta görüntüleri zaten düşecek ki bildiğiniz gibi Çin PUBG Mobile'e gelen modlar bizimkiyle çok benzer oluyor arkadaşlar. Ben şu anda Android telefonumda burada Çin PUBG Mobile'daki şu andaki moda da beraber gireceğiz ve oradaki aslında set silahlara da bakacağız aynı video içerisinde, haberiniz olsun. Şimdi burada bir ahtapota o Poseidon'un elindeki o şeyle saldırıyor gibi geliyor bana.
Mızrakla saldırıyor, evet.
Aynen, mızrakla saldırıyor gibi geliyor. Bu şey olabilir. Hani bir modda ortadan bir zombi çıkıyordu, kesiyorduk, loot atıyordu ya.
Evet.
Ahtapot muhabbeti böyle bence böyle olacak. Ama benim burada kestiremediğim tek şey suyun altında biz nasıl loot yapacağız, nasıl savaşacağız? Hani buna nasıl bir şekilde yapacaklar? Kapalı akvaryum gibi mi olacak arkadaşlar bilmiyorum. Biraz heyecan verici açıkçası bu. Fikirlerinizi bekliyorum abi. Onun haricinde bakın burada pilot diyor. Yani ağır silah modunda arkadaşlar burada bir F-16 görüyoruz.
Hı hı.
Nasıl yani diyorsunuz değil mi? Evet, bence de nasıl yani. Bu benim tekrardan ağır silah modunu eğlencesini öyle haftada bir iki defa oynamamı sağlayacak bir güncelleme olabilir. Çünkü gerçekten heyecan verici. Bununla ilgili de şöyle bir görüntü var. Adam bayağı levni orada F-16'yı alıyor.
Evet ve tarıyor abi.
<laughs> Evet, tarayarak gidiyor falan. Enteresan. Şimdi WoW'a da arkadaşlar böyle taret sistemi falan diyor. Bana da direkt aklıma şey geliyor abi. Ben bir taret görüyorum ve buradan gelen bir zombi görüyorum.
Zombi. Evet.
Aklıma ne geliyor biliyor musun Levni? Bu Tencent bir oyun yaptı da tutmadı, hani zombiler falan vardı.
Ne geliyor abi? Evet.
Acaba Rust, Undown.
Andover.
Acaba WoW'a Rust mantığı mı gelecek, böyle base yapıp taret falan kurup orada hayatta kalmaya çalışsak bence manyak olur ki yapılmayacak bir şey de değil bu orada.
Çok güzel olur bu arada abi. Bence.
Şu an zaten aktif olarak.
Evet, şu an WoW çünkü çok ucu açık abi.
Evet abi, WoW inanılmaz geçti abi. Benim hayatımı oyun yapıyorlar abi WoW'da, öyle düşünün yani.
<chuckles>
Bunu mu yapamayacaklar diyorum. WoW'a da dostlar deli güncellemeler geliyor. Bu taret sistemi benim kafamda direkt onu canlandırdı, bilmiyorum. Burada home dostlar, yani ev var ya, ev yapıyoruz. Oraya böyle drop mrop böyle bir şeyler var. Burada çok üzerinde durmuyorum. Yani ne gelirse gelsin çok heyecanlandırmaz zaten bu saatten sonra evle ilgili bir şey. Metro Royale'e minigun geliyor arkadaşlar. Bakın bu silahı bilenler bilir. Böyle 1-2 ateş etme tuşuna basarsın ve 1-2 saniye sonra hayvansal taramaya başlar ve sanırım 30 saniye içinde 500 mermi falan atıyor. Bu minigun deniyor dostlar. Metro Royale'e böyle bir silah geleceğini gösteriyor burada. Adamın elinde minigun var. Ve 3.3 güncellemesi dostlar tamamen bunlarla ilgili olacağı gözüküyor. Temasına baktığımızda da kapağın zaten sanki deniz altında yüzyıllardır kalmış bir taş değil mi, böyle yosun tutmuş falan.
Evet.
Yani tamamen denizaltı abi. Hani uçaktan değil gemiden mi atlayacağız acaba yani?
Ben şu an gemi modu bayağı bir merak ediyorum abi ya. Çok yani.
Şey olabilir bile, evni hiç deniz seviyesini hayal etmeden havada bir su
Ne? Bence biz direktmen denizin içinde başlayacağız abi. Sonra bizi yukarıya atacak hani.
diyorsun.
Hani Atlantis hani yürüyorlar ya abi suda.
Ben de diyorum ki ha,
Hani normal. Şehir olacak ama üste baktığımızda suda olacağız hani.
nasıl yani oğlum, senin dediğin çok epik bir şey lan. Öyle, öyle de yapmazlar herhalde.
Bence öyle olacak abi. Bir ara bir tane oyunda yaptılar abi bunu, hatırlıyor musun sen?
Fortnite'da böyle bir şey galiba vardı.
Evet, Fortnite'da böyle bir şey yaptılar. Yukarıya doğru baktığında böyle deniz vardı falan.
Ama işte bu mobil oyun, o bilgisayar oyunu abi.
Belki öyle bir şey.
Bilmiyorum,
Abi mobil oyun dediğin oyun şu an 30-40 GB öyle düşün.
<laughs> Öyle o da doğru arkadaşlar. Harbiden o da ayrı mesele de. Benim şu anki net fikrim dostlar şu yönde. Siz de yazın, lütfen yazın. Okumazsam namerdim bak. Gerçekten böyle söylüyorum. Çünkü ben artık kurtulmak istiyorum abi bu moddan. Ki yarın öbür gün beni zaten beta'da göreceksiniz muhtemelen. Levni ile beraber biz beta'da yeni modu deniyor olacağız dostlar.
<chuckles>
Sabırsızlanıyoruz gerçekten. Deli gibi bakıyoruz. Bir türlü düşmüyor abi. Düşmek üzere ama söyleyeyim. Son fikrim şu yönde dostlar. Aynı modu gibi böyle havada bence sular olacak böyle. Yani su nasıl havada duracak diyeceksiniz. Sorgulamayın. Şeyi nasıl havada duruyordu yani. Çok sorgulamayın. Orada bir tabii ki şey olacak yani, anladın mı?
<chuckles>
Soru işareti olacak. Havadaki suya atlayacağız bence. Öyle bir şey.
Her türlü suyun içinde olacağız abi, o garanti de.
Bence de suyun içinde olacağız. Belki bacak seviyemizde olur hani. Belki şey yapar. Belki derin noktalarında tamam. Sürekli suda savaşamazsın ama derin noktalar olur. Derin olmayan noktalar olur falan gibi olabilir. Buna artık bakacağız dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde dostlar Çin PUBG Mobile'e geçeceğim buradan. Oradaki moda bakalım. Çünkü bize ne gelse oraya bir benzeri geliyor falan gibi şeyler oluyor bildiğiniz gibi. Bir gidelim. Şimdi dostlar Android telefonum elimde arkadaşlar ve bakın sol üstte bakın orada ne var. China PUBG Mobile dostlar, bir girelim. Daha önce sanırım yanılmıyorsam gelen Çin modu vardı ya böyle bir Kung Fu. Onun aşırı benzeri oradaki o hani atlara biniyorduk ya, at mı Aslan mıydı? Çin şey miydi? Ne deniyordu la ona? Bir şeye biniyorduk ya böyle gidiyordu yani.
Ejderha diyorsun değil mi abi?
Altta ayaklı adamlar koşuyordu.
Evet, ejderha oluyor ama ne oluyor tam bilmiyorum.
O mesela birebiri bir ay önce şeye gelmişti. Çin PUBG Mobile'deydi mesela falan gibi. Burada dostlar suyla ilgili bir güncelleme olduğu söyleniyor. O yüzden giriyoruz, dalıyoruz abi. Bakalım ne varmış. Önce tabii ben buraya gelen setlere bakacağım. Çok hızlı bakacağım. Çünkü bazen çok sürpriz şeyler çıkabiliyor. Tıpkı dostlar kırmızı mumya değil de alevli mumya gibi. Bu arada alevli mumya bize de gelecek ama buradaki gibi efsane bir şey olmayacak arkadaşlar. Burada inanılmaz olacaktı biliyorsunuz ki. Bizde biraz daha
Buranın grafikleri çok inanılmaz abi ya setlerin.
dandy gelecek arkadaşlar bize. Şimdi direkt şu sağ üstte bak şöyle bir şey dikkatimi çekti. Kalkan gibi bir şey var. Bu ultimate set mi lan bu?
Oy.
Ne bu?
Bilmiyorum ama çok güzelmiş abi.
Bu ne ki? <laughs> Güzeldi bu. Kalkan niye var abi?
Aa şey mi acaba bizde bir ara vardı ya abi. Kalkan normal yere koyuyordun saplanıyordu ya. Acaba bunlarda da mı öyle bir şey var?
Ha anladım lan, cover şey diyorsun sen. Doğru olabilir.
Evet.
Olabilir arkadaşlar, emin değilim ama yani. Tıklayamıyorum da seti inceleyeyim ya. Boş ver şimdi onu kapattım. Şöyle bir geçiyorum.
Dükkan kısmında vardır abi. O setlerin hepsini gözüküyor ya.
Ha, aynen. Doğru. Şöyle bir kız seti görüyorum arkadaşlar. Kız setlerine çok önem veriliyor burada bildiğiniz gibi. Bu ne? Destansı geliştirilebilir diyor lan. Bu ne oğlum?
Oo.
<laughs> Anime direkt bu PUBG'den çıkmış, bu animeye doğru gidiyor abi bu harbiden.
Bu PUBG'den çıkmıyormuş abi bu arada. Bu başka bir şey.
Bunu arkadaşlar çok sarmadı beni açıkçası. Of bu güzelmiş.
Oo.
Buraya gelen mumya seti inanılmazdı abi gerçekten. Bu da bu arada ona bak, o galiba çok tutmuş, ona benzer bir şey getirmişler ha.
O harbi best. Bu da bayağı iyiymiş bu arada abi harbi.
Evet. Evet. Bu da bayağı iyiymiş harbiden. Şöyle bir şeyimiz arkadaşlar. Aa bizim birinci yıl setine ne kadar benziyor la.
Evet. Rengi farklı bu arada sadece.
Birinci yıl özel setine. Ha, çok benziyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey var. Tabi buralar dostlar galiba çok önemli olmayan setler. Çok önemli setleri bunların nerede oluyordu hiçbir zaman tam hatırlayamıyorum.
Bunların abi zaten var ya oyun şu hani İngiliz Çincen yoksa <laughs> anlayamazsın.
Evet, Bugatti gördüm lan aşağıda pembe.
Ben orada evet o neydi?
Aşağıda pembe Bugatti gördüm arkadaşlar, bir dakika. Oha!
Çincen buraya geldiyse abi
Lan Bugatti mi gelecek bir daha? Ne alaka lan?
yani pembesi sadece farklı.
Arkadaşlar yani bilmiyorum. Bir şey soracağım.
O oha
Oha! Oğlum bunu <laughs> bu model inanılmaz güzel.
oha
Arkadaşlar bu model inanılmaz güzelmiş.
iyiymiş.
Bu zaten klasik, bunu biliyoruz. Üstteki neymiş ya turuncu olan? Onunu avradını, bu da çok iyi abi.
Bu da iyiymiş.
Arkadaşlar deli deli manyak.
Bir daha mı gelecek acaba ya?
Bir daha mı gelecek acaba? Soru işareti. Buraya ne gelse bize geliyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey var. Eskiden bilgisayar PUBG'si ile mobil PUBG küsmeden önce dostlar bu iki şirket küstüler birbirlerine. Hatta direkt PUBG'nin geliştirici şirketi falan değişti mobile'ın. Eskiden dostlar bilgisayar PUBG'sine ne gelse hani şey konusunda yeni silah falan gibi. O bizim PUBG Mobile'e gelirdi. Sonra onların arası bozulunca arkadaşlar. Çünkü o bildiğiniz gibi bilgisayar PUBG'si kendi PUBG Mobile'ini yaptı falan sonra. Tabii biz Çin PUBG ile aynı şeyler görmeye başladık zaman içerisinde. Bu zaman bizi ona sürükledi abi. O yüzden ya gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şu inceleme şeyi de çok iyiymiş ya. Bu ne abi?
Evet. Abi Tesla gibi bir daha mı gelecek acaba ama bu farklı hani.
Bilmiyorum. Ulan Tesla dedim de Tesla modu da yani boştu moştu ama çok sarıyordu bu.
Evet, o da güzeldi.
Yani çok bir numarası yoktu ama bilmiyorum, o zamanları çok sarıyordu. Bu ne abi? Bunu geçtim arkadaşlar, boş verin.
<chuckles>
Abi bu ne ya? <laughs> Yani danslar falan çok danslar falan arkadaşlar burada çok farklı seviyede abi, öyle söyleyeyim yani.
Harbi emoji çok güzelmiş.
Bu dans çok inanılmaz ihtişamlı görünüyor gerçekten. Ya şu kalkan hala anlamadım yani bir türlü. Böyle bir geliştirilebilir P90'ımız var dostlar.
Evet.
AVM mi M24 mü bu?
Bu M24 abi.
M24. Evet M24, evet.
Sol altta yazıyormuş.
Bu alışveriş arabası galiba. Ona da skin getirmişler.
AVM'nin şeyi galiba abi. <chuckles> Bak sol altta AVM yazıyor.
<laughs> Evet öyle bir şey yazıyor harbiden. Burada arkadaşlar görmediğimiz bir şey var mı diye bakıyorum hızlıca. En son zaten biz dostlar bunu gördüydük. Bu sözün bittiği noktaydı arkadaşlar Çin PUBG Mobile ile ilgili. Bunun üstünü yapamayacaklar bunu abi.
Top nokta ya.
Bu top yani en zirve noktaydı zaten. Daha iyisi de daha gelmemiş arkadaşlar. Şimdi bizim asıl konumuza bir dönelim. Girmişken öyle bir geçireyim dedim elden arkadaşlar. Şimdi burada dostlar biz videoya başlamadan önce bir şey gördük. Burada da suyla ilgili bir mod olduğunu gördük. Hatta tanıtımı falan vardı şurada, bak ben girdiğimde gördüm. Yani bir şeye yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar ve böyle şeyler izliyorum.
<chuckles> Oyunun her yerinden bir şey çıkıyor abi bu arada.
Evet, <laughs> yani neye tıkladım da bunu izliyorum şu an bilmiyorum ama
<chuckles> Ha, Royal Pass'a mı tıklamışsın sen?
galiba Royal Pass'a tıkladım arkadaşlar. Şimdi bu arada şunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Bakın yarın öbür gün beta'ya bu olay düşecek. Yani normal PUBG Mobile'deki halini göreceğiz. Merak etmeyin. Ben de yanlışlıkla Royal Pass'a tıklamışım arkadaşlar bu arada az önce. Burada arkadaşlar oyun ilk açıldığında bana bir animasyon izletmişti. Onu şu anda buradan tıklayarak bulamadığım için bir ekrandan göstereceğim. Önüme çıkan dostlar video buydu. Bakın burada da su altı balina, efendime söyleyeyim. Abi bu ne abi? İhtişamlı.
Atmosfer falan çok güzel olmuş.
Evet, sonra Levi ile biz şunu fark ettik arkadaşlar. Burada TikTok'ta tekrar ararken. Bakın şurada bir yazılar geçiyor. Bu ne biliyorsunuz? Beta'da bizde üstte yazı yazıyor ya işte. Nihai kalitesini temsil etmez diye. Sonra dedik ki ulan bu da Çin'in betası. Ama zaten Çin PUBG Mobile'e girmek zulüm, ölüm yani.
Evet.
Biz bunun betasına nasıl girelim dedik. O yüzden buradan gösteriyoruz bunu. Yoksa ben genelde biliyorsunuz ki bir şey varsa ona girip böyle girip direkt incelemeyi seviyoruz. Video izlemektense. Yani burada da dostlar gördüğünüz gibi bir sualtı dünyası burası. Hatta o kadar epikleştirmişler ki balina suda olmak yerine uçuyor. Bizdeki o ahtapot fikrini de epikleştirip şey de diyebiliriz hani. Sulu bir bölge olacak ama ahtapot illa yüzecek gibi değil. Suyun dışına çıkıp bize saldırıyor olabilir mesela. Kraken mi diyordun Levin?
Bir kapışsak abi onu. Evet, Kraken.
Kraken diyordun değil mi?
O Kraken yani bize böyle suyun dışına da çıkıp saldırıyor olabilir böyle diye.
Evet.
Belki de.
Çok sarar bu arada ya. Ekstra bir şey oluyor ya abi PUBG'de çünkü.
Evet yani bu mod gitsin de Levni. Toki'yi böyle şey yapsınlar. Toki alanını ufaktan loot mut çoğaltsınlar.
<chuckles>
Valla onu oynayalım yani normal. Toki'ye atlayalım arkadaşlar ama yeter ki bu mod gitsin yani. Her neyse. Önüme çıkan video buydu dostlar. Şimdi ben şu anki buradaki var olan modu bir bakayım. Yine de içimiz aklımızda kalmasın. Belki burada denizle ilgili mod vardır şu an. Oyunumuzu buldu dostlar. Hemen şimdi buradan zaten anlarız abi. Denizli mod mu değil mi diye. Eğer varsa çünkü buna benziyor olabilir diye kendimiz gözümüzle bir görmüş olalım. Evet şu anda lobideyim dostlar Çin PUBG'sinin. Çok anlamıyorum buralardan. Allah aynı modla evini galiba.
Galiba abi.
Mumyayı göstermek için girdiğimde de böyleydi galiba değil mi?
Evet.
Tamam o zaman buraya da henüz gelmedi. Buraya bizden 2 hafta önce falan geliyor arkadaşlar.
Orada doğru abi. Beta'sı.
Buraya haftaya falan gelecekse bize 3 hafta sonra gelecek öyle söyleyeyim. Tabi aynı mod olmayacak. Yani aynı olacağını iddia etmiyorum. Benzer olacak sadece öyle söyleyeyim size. Hiç oyunu bulmasına bile gerek yok. Durdurdum direkt. Bizimki dostlar her zaman 10 kat daha güzel oluyor bu arada bunların modundan öyle söyleyeyim. Bunlarınki çok epik oluyor böyle. Biraz da savaştan uzaklaştırıyorlar milleti böyle.
Çok abartı oluyor bazen abi.
En son bir ara şey yapıyorlardı Levni. Rokete binip uzaya çıkıp uzayda dans etmeye falan başlıyorlardı böyle.
Evet. Evet.
Enteresan şeyleri oluyor. Yani 3.2'den dostlar yaklaşık 3 hafta sonra dostlar uzaklaşıyoruz. Oyunumuza tam olarak gelecek modun ne olduğunu da dostlar 1-2 gün içerisinde muhtemelen burada zaten ben de deniyor olacağım. Siz de izliyor olacaksınız. Haberiniz olsun. Hazır sıcak bilgiyken dostlar bunlar, biz de moddan çok sıkıldığımız için böyle farklı bir video yapmak istedik. Umarım sizler için güzel geçmiştir. Bence çok tatlı ilerledi. Düşüncelerinizi, varsayımlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın ve çıkmadan birer like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.